Maalesef dün geldik ama bugün iptal olduğunu öğrendik. Üzücü. Yeğenlerim de gezmeye gelmişti, görmek istiyordu ama maalesef yeni öğrendik iptal olduğunu. Tahmin etmiştim ama yine de emin olmak için geldik.
Üzgünüz. Biz de şaşırdık. Böyle beklemiyorduk.
Hani haber verin değil mi? Bak bu kadar insan mağdur oldu geldi buraya. Keşke bir bilgimiz olsaydı gelmezdik. Günümüz boşa gitti. Çok üzgünüz. Keşke bir haberimiz olsaydı. Bir bilgi geçilseydi. Çünkü çok erken geldik. Balon festivali için izleyecektik, izleyemedik. Ama bu şekilde de öğrenmemiz hiç hoş olmadı. Yani üzüldük.
Adana'dan geldik. Balon festivali için. Balonların uçurumucu öğrenince biraz üzüldük. Nasip artık, inşallah başka bir zaman olur.
Uçuş olmayacak ama bağlı uçuş falan yapılabilir. Havayı bekliyoruz. Bir yarım saat sonra belli olur. Şov falan da. Aynen şov gibi düşünün. Evet. Yarım saat sonra karar vereceğiz işte. Şu an rüzgar var. Ondan dolayı.
Samsun'dan geliyoruz. Balonları sadece görmek için geldik. Baktık iptal. Şimdi geri döneceğiz. Üzgünüz. Herkes üzgün. Herkes bekliyor geceden belli. Karşıda bekliyorduk. Mesela en az 10 araba vardı. Herkes sadece balonları bekliyor.
Bugün hava şartları yerde ve irtifadaki rüzgar sebebiyle uçuşları gerçekleştiremedik. Dördüncü son gününde uçuşları gerçekleştirememenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Fakat toplam 3 gün boyunca Ürgüp'te, Göreme'de çok güzel uçuşları 40 figürlü balon ve 25 normal şekilli balonlarımızla beraber gerçekleştirdik. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz bu sene. Fakat bugün hava şartları sebebiyle hem ticari uçuşlarımız hem de festivaldeki katılan yurt dışından gelen balonlarımız uçuşlarını gerçekleştiremediler. Yerde burner show şeklinde bir veda şeklinde bugün tamamlıyoruz. Güzel bir festival oldu. Gelecek sene daha güzel, daha büyük bir festivalle herkese merhaba demek istiyoruz.
I'm very sad that the flight today has been cancelled. I've come with my brother and it's my first time to Turkey and I've loved every moment of every flight. And the scenery is beautiful, the sunrises are beautiful, the people are wonderful, and I'm very sad to be leaving.